Sizler de evlerinizde yapacağınız lezzetli, kolay ve pratik sunumlar olmuş olacak inşallah. Evet. Elmalı sütlaç için neler kullandık? 1 litre kadar sütümüz, 2 su bardağı kadar toz şekerimiz, 1 su bardağı kadar pirincimiz, 4 yemek kaşığı kadar nişastamız, ondan sonra 2 adet elmamız, 1 paket vanilyamız, 1 tatlı kaşığı kadar tarçınımız, 1 litre kadar sütümüz, 2 su bardağı kadar toz şekerimiz, 1 su bardağı kadar pirincimiz, 4 yemek kaşığı kadar nişastamız, 2 adet elmamız, ondan sonra 1 paket vanilyamız, 1 tatlı kaşığı kadar tarçın kullanıyoruz sevgili izleyicilerimiz. Ama siz de isterseniz fazla da kullanabilirsiniz. Eğer ki fazla tercih etmek istiyorsanız fazla da kullanabilirsiniz. 1 litre kadar sütümüz, 2 su bardağı kadar toz şekerimiz, 1 su bardağı kadar pirincimiz, 4 yemek kaşığı kadar nişastamız, 2 adet elmamız, 1 paket vanilyamız, ondan sonra 1 tatlı kaşığı kadar tarçın kullanıyoruz. Tenceremize suyumuzu ilave ettik. Ondan sonra pirinçlerimizi haşladık. Onları haşladıktan sonra tekrardan içine sütümüzü, şekerimizi ilave ettik. Onunla beraber yavaş yavaş kaynamaya başlıyor. Ondan sonra ayrı bir kabımıza nişastamızı hazırlıyoruz. İçine vanilyamızı ilave ettik. Onu da hazırladıktan sonra elmalarımızı kabuğunu soyduk. Ufak ufak doğradık. Elmamızı içine ilave ettik. Elma ile beraber iyice bir kaynatıyoruz. Ondan sonra nişastamızı ilave ediyoruz. Nişastayla beraber koyulaştıktan sonra sunum yapacağımız tabaklarımıza koyuyoruz. Üzerini hemen güzelce bir şekilde bir tarçınla beraber süslüyoruz. Ondan sonra afiyet yiyeceğiniz çok lezzetli güzel bir sunum olmuş olacak. Şimdi